Merhaba arkadaşlar. Öncelikle otağ kanalımıza hoş geldiniz. Otağ Eğitim Kültürü ve Yardımlaşma Derneği olarak artık sizinle yeni bir içerikle karşı karşıyayız. E, Otağ Gündem dedik biz bu içeriğin adına. E, o hafta veya o günler içerisinde e, özellikle dijital medyada gençler tarafından konu olan e, trendleri değerlendireceğiz. Tabii kendimize has üslubumuzla değerlendireceğiz. İnşallah başarılı olmayı hedefliyoruz.
Evet hocam, bugün ne konuşacağız?
Şimdi malum e, dün bir maç vardı. E, yaklaşık e, iki haftadır da devam eden bir turnuva var. Avrupa Şampiyonası, Avrupa Futbol Şampiyonası. Onu konuşacağız mecbur. Çünkü e, şu an malum tüm Türkiye'de konuşulan ana gündem maddesi bu.
Hocam bir de benim anlamadığım yerler anlamıyorum ben bir de.
Evet, e, kameramanımız e, futbol konusunda <laughs> gerçekten uzmanlığıyla e, çevresinde bilinen bir arkadaşımız. E, futbolu pek sevmiyor. E, senin gibi insanların neden böyle olduğunu biz biliyoruz ama bunu başka bir içerikte e, konuşuruz ayrıyetten. Ülkede futboldan soğutmak için ellerinden geleni yaptılar çünkü. Evet.
İnşallah. Başlıyorum o zaman sorulara.
Tamam. üç soru üç cevap gideceğiz zaten. Hadi bakalım.
Başlıyorum hocam. Milli takım grup maçlarındaki performansını nasıl de- değerlendiriyorsunuz?
Şimdi de öncelikle şunu söyleyeyim. Gündemde uzman olarak değerlendirmeyeceğim. Ben de sadece bir seyirciyim. E, ama iyi bir seyirci olduğumu düşünüyorum. Şimdi milli takımın grup maçlarının performansını değerlendirmiyorum ben. Şöyle değerlendirmiyorum. Değerlendirilecek bir tarafını göremiyorum. Açık konuşayım. Çok kötü bir futbol. Ee, bu arada asla futbolcuları bunun içine katmıyorum. Tamamen işin bir organizasyon bozukluğu olduğunu düşünüyorum. Yani bunun bir sonucu olarak ne yazık ki üç maçta da kötü bir performans sergiledik. Yani Gürcistan maçında çok güzel bir galibiyet aldık. Evet. Ama dikkat ederseniz hep bireysel yeteneklerinden plana çıktı ve o sayede galibiyetler aldık. İkinci maçı zaten çok konuşacak bir şey yok. Portekiz karşısında kötü futbol, kötü sonuç, klasik. Ee, ve üçüncü maçta, e, dün gerçekleşen maçta da yine kötü futbol, e, yeterli sonuçla turu atlamış olduk. Rakip on kişi falan kaldı zaten e, Çekya'ya karşı. E, yani aslında bu grubu ikinci bitirmemiz normal. Aslında yani turnuva öncesinde de bu öngörülebilirdi. Liderlik beklemiyordu kimse. İkincilik bekliyordu genelde. Aslında bugün öngörülebilen amaçlara kavuştuk. Böyle dışarıdan bakınca her şey iyi gidiyormuş gibi gözüküyor. Ta ki maçlardan birini açıp izleyene kadar. Dediğim gibi bireysel olarak çok kıymetli bir kadromuz var. Ee, gerek bizim ligimizde oynayan, gerek Avrupa'da oynayan futbolcularımız gayet yetenekli zaten. Bunun tartışılacak hiçbir tarafı yok. Ellerinden geleni yapıyorlar. Burada da hiçbir sıkıntı yok. Fakat organizasyon bir bozukluğu var. Nedir? Ya takım olamıyor. O takım olamadığımızı düşünüyorum ve yanlış bir taktik kullanımı da var. E, iletişim sorunu da var. E, bunları belki daha sonra tekrar konuşuruz.
Hocam benim size özel bir sorum var.
Evet.
Dün yapılan maçtaki, Çekya maçındaki favoriniz kimdi?
Favorim de Türkiye tabii.
Oyuncu olarak.
He?
Oyuncu olarak. Oyuncu olarak.
O maçtan önce mi sonra mı? Şimdi bir beklenti var, bir de sonuç var ya.
Hocam önceki bir sonraki.
Şimdi ben de her Türk vatandaşı gibi Arda Güler'den büyük bir beklenti içindeydim. Bu bir gerçek. E, bu sadece bu arada milli takıma özel bir durum da değil. Arda şu an Türkiye'nin gerçekten spor konusunda, daha doğrusu futbol konusunda parlayan yıldızı. Bu bir gerçek. E, fakat tabii beklenti tutmadı. E, ya ben Hakan'ı, kaptanı çok beğeniyorum. Açık konuşayım. Üç maçta da çok elinden geleni yaptı. Barış Alper yanlış yerde oynatılmasına rağmen bence çok güzel bir performans sergiledi. Zaten galiba maçın adamı da o seçildi diye hatırlıyorum. E, uluslararası oylamada. O yüzden hani Barış Alper'i yazabilirim tabii ama ben yani futbol gol işi arkadaşlar. Gol yoksa futbol yok. Golü atan, yani kırılma golünü atan Cenk Tosun'u da ayrı bir yere koymak isterim.
Evet. Şimdi hocam ikinci sorumuza geçiyorum.
Evet.
Türkiye'nin Avustralya karşısındaki şansı nedir? Avusturya, Avusturya pardon.
Avusturya. Avusturya. Evet. Keşke Avustralya olsaydı. O zaman bir şansımız olabilirdi. Bunu diyerek başlayayım. Ee, Avusturya yakın tarihte bize yarım düzene gol atmış bir takım. Acı bir tecrübemiz var. Ee, zaten dün maçtan sonra futbolcularla yapılan röportajda herkes bu maça atıfta bulunarak hani bir rövanş niteliğinde bunu gördüklerini ve kazanmak istediklerini söylediler. Öncelikle bu çok güzel bir şey. Ekstra bir motivasyon sağlar. Avusturya'nın maçlarını izledim. Çok organize bir takım. Ee, çok öyle büyük yıldızları yok. Ama gerçekten iyi takım. Burası kesin. Dürüst olayım. Genelde e, ben farklı bir üslupla kendi tarzımızda söyleyeceğimizi e, en baştan uyarmıştım. Ben Türkiye'nin Avusturya'ya karşı kaybedeceğini düşünüyorum. Dürüst olayım. İnşallah kazanırız ve ben e, iki Temmuz gecesi linçe uğrarım. Bu benim için çok, evet tabii tabii.
Mahcup olurum diyorsun yani.
Benim için çok gurur verici bir linç olur. Çünkü hani hakikaten şu bir gerçek. Benim hayatım iki haftada değişti mesela. Çünkü milli takım maçı varsa ya da içinde olduğu bir turnuva varsa ben her maçı izlerim. Yani milli bir mesele olduktan sonra bizim yani her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gibi, her Türk gibi ekstra hassasiyet kaplı oluyoruz. Ee, o yüzden e, dediğim gibi umarım başarılı oluruz. Ben mahcup olurum diye düşünüyorum inşallah.
Hmm. Yani şimdi ne oluyor hocam? Bu futbolda bizim yüzümüz gülmüyor.
Ya aslında gülüyor. Şöyle aslına bakarsanız milli takımımız katıldığı turnuvalarda genelde başarılı oldu. Bir tane turnuvada, geçtiğimiz turnuvada yine bir e, bir gol atarak <laughs> tamamlamıştık. E, bir tane meşhur bir e, prim skandalı turnuvamız var. Yani e, şimdi bizde skandal eksik olmuyor. E, Türkiye'de yirmi dört saat çok uzun bir süre. Bu sadece sporda değil, her alanda bu şekilde değerlendiriyorum açıkçası. Sporda bunun sadece bir yansıması. Biz bu krizleri nasıl yönetiyoruz? Bu önemli. Biz milli takımda kriz yönetemiyoruz. Bu bir gerçek. E, şu anda zaten malum bir kriz var. E, onunla ilgili de birazdan muhtemelen bir soru gelecektir. Cevaplayacağız.
Ee, kriz yönetememe durumumuzun e, etkilerini görüyoruz ya açıkçası. Yani başka bir şey değil. Yani spor bir kere kulüp bazında Avrupa'da gerçekten çok başarısız yıllardır. E, milli takım aslında milli takım gibi oynarsa, yani Türk kimliğine yakışır şekilde oynarsa biz hep başarılı olduk. Yarı finalist olduk, dünya üçüncüsü olduk. Biz bir katılırken zorlanıyoruz genelde. E, o kadar.
Evet hocam. Son soruya geldik ama son soru olacak mı bilmiyorum. Teknik direktörü nasıl değerlendiriyorsun?
Göreceğiz. Yani buna da ayrı bir video çekilmesi. <laughs> Evet. Şimdi teknik direktörü teknik olarak değerlendirmemeye çalışacağım elimden geldiğince. Çünkü konunun ehli değilim. Dediğim gibi teknik direktör değilim. Bir izleyici gözüyle de çok coşmak istemiyorum ama canım da bir coşmak istiyor, bir coşmak istiyor. Orası da ayrı mesele. E başka bir iletişim problemi olduğunu düşünüyorum. E, teknik kısmına da çok kısa bir geçiş yaparız. Şimdi dün malum biz gruptan çıktık. Böyle coşkulu bir galibiyetle olmasa da e, gruptan çıktık.
Evet.
Sonuçta bir coşku dolduk. E, o klasik memleketim şarkısı çaldı. Taraftar futbolcuyla buluştu falan. Yani zaten harika.
Üçleme çekildi.
Yani Almanya'da olması turnuvanın, e, bizde Almanya malum gurbetçi sayımı çok yüksek olduğu için turnuvaya çok güzel bir anlam kattı Türkiye açısından. Şimdi maç bitmiş. E, bir açıklama geldi. Teknik direktörler klasik maç sonu işte bir basın açıklaması yapıyorlar. Uluslararası alanda hem de yapıyorlar bunu. Kimin sorduğunu hatırlamıyorum. Hangi ülkenin hangi kanalın sorduğunu ama eleştirilerle ilgili bir şey sordu. Hani biz kamuoyunda eleştiriyoruz ya, biz de eleştiriyoruz zaten. E, kendisi e, Vincenzo Montella denen teknik direktörümüz şöyle bir cevap verdi. Bilerek okuyacağım, yanlış bir şey demeyelim. Kasıtlı olarak kendi ülkesini sevmeyenler oyuncular üzerinde baskı kurdu gibi bir şey söyledi. Genç bir kadromuz var. Baskıdan olumsuz etkilenebilirler. Kabul ediyorum. E, bir baskı olduğu da kesin. Çünkü milli formayı giyiyorlar. Milli bir iş yapan herkes baskıyı hissetmeli zaten. Yani bundan şikayet etmek bana bir kere baştan e, komik geldi. Komik diyorum en hafif tabirle. Fakat ben başka bir yerde kaldım. Şimdi kasıtlı olarak kendi ülkesini sevmeyenler oyuncular. Biz ülkemizi mi sevmiyoruz? Ben mesela şu an eleştiririm çok rahat bir şekilde ki videonun e, başından beri eleştiriyorum. Vincenzo Montella benim bu ülkeyi sevip sevmemle ilgili bir kıstas mı? Bir İtalyan olarak mesela. Ee, gerçekten şu an inanılmaz sinirlendim bile. Yani gerçek <laughs> çünkü e, insanların bir şekilde her konuda kendini bu kadar e, bir laf söylemeye böyle hassas konularda e, hak görmesi beni delirtiyor mesela. Yani ben normal sosyal hayatımda da bu işi sevmem. Bu tarzı sevmem. E, bize de cevap hakkı doğdu. Neden cevap hakkı doğdu? Montella'yı ben bu lafı tüm futbolu eleştiren, yani Türk milletin olarak o maçı izleyip futbolu eleştiren herkese cevaben verdiğine inanıyorum. Biz öyle anladık. Ben dün Twitter'da şöyle maç sonrası gezerken bu arada herkes öyle anlamıştı yani. Dün Montella'yı kimse kutlamadı, farkında mı acaba?
E, herkes futbolcuları kutladı.
Evet, fark ettim.
Herkes futbolcuları kutladı. Yani halktan bahsediyorum.
Çevresi olarak hocam, çevresi olarak arkadaşlar bile milli takımı kutlarken
Halktan bahsediyorum tamamen. Yani ilk kutlamamanın sebebi o zaten dört altı sıfır denen bizim takımımıza ve ruhumuza hiç uymayan absürt şey deniyor olması. Israrla ve e, hiçbir e, göze hitap etmeyen o futbolla açıkçası zaten bizi bir mahvetti ilk üç maç. E, yetmiyor. Bir de hadi onu biz karışmayalım. Haddimiz olmasın. Sonuçta teknik direktör olan o. Ama maaşla teknik direktörlük yapan bir İtalyan'ın bizim ülkemizi futbolunu eleştiriyoruz diye e, ülkemize olan duygularımız konusunda bu kadar cüretkar olması kabul edilemez ya. Ama ya bu adama akıl veren de mi yok? Ben Futbol Federasyonu'nun bu konuda sorumluları kimse çok hatalı olduğunu düşünüyorum. Turnuvaya gelmeden birkaç gün önce de zaten e, milli takımdan sorumlusu galiba, sıfatını tam bilmiyorum. Galatasaray'da bir zamanlar top oynamış, sağ bek oynamış. Direkleri vurmayı çok seven Hamit, ismi, Hamit isminde bir arkadaş var. O da Türkiye'ye bir şey borçlu olmadığını falan söylemişti hayatında. Biz ona ihtiyacımız varmış. Onun bize pek ihtiyacı yokmuş. E işte bakın böyle organizatörlerle giderseniz bu tür iletişim bozuklukları yaşamamız çok doğal. Bu soruyu ancak böyle cevaplayabilirim.
hocam bir kısa soru daha sorayım, bitirelim.
Evet.
iki bin sekizdeki milli takımdaki güçle yaptık, ettik.
Evet.
iki bin yirmi dörde geldik.
Şu Nihat Kahveci, Arda Turan.
Tabii.
Evet.
O grup varken, o jenerasyon varken.
Evet.
Şimdi iki bin yirmi dörtteki futbolcular niye bu güçle oynayamıyor ki? Yani Nihat abinin oynadığı, attığı goller.
Şimdi orada öncelikle dört altı sıfır oynamıyorduk. <laughs> Bunu her yerden. Bizim taktiksel tabii bir ton durum var ama e, bu zaten başlı başına bir konu.
Hocam ben bunu futbolcu olarak soruyorum. Teknik olarak sormuyorum.
He.
Yani Nihat abi mesela son dakika bizi kurtarıyordu.
Ya
Mesela Cenk Tosun gibi, dün yaptığı gibi mesela.
şimdi aslında şöyle bir durum var. Yani bir e, çocuklara yüklenmenin anlamı yok. Çocuklarda bir ruh eksiklik yok. Yani ruh Barış Alper mesela yanlış yerde oynatılmasına rağmen çocuk elinden geleni yapıyor.
Hmm.
İki maçta, ilk iki maçta mesela, hatta üç, üçüncü maçın bir kısmında.
Mesela dün benim favorim mesela Ferdi Kadıoğlu oldu mesela. Barış'la beraber.
Ya şimdi Ferdi zaten yetenek olarak, bak şimdi burada teker teker konuşuruz. Hepsi yetenek olarak gerçekten e, belli bir kalibreye ulaşmış, kendini kanıtlamış çocuklar. Bunların hepsi ve genç yaşta, bakın çok genç bir milli takımla sahadayız. Yani bu çok ekstra bir durum. Bunun tabii artıları var, eksileri var. Ee, ama burada en baştan bir sorun şu: yanlış taktik, iletişim sıkıntısı çocukları bozuyor. Eleştirenler bozmuyor. Çocukları yanlış taktik, yanlış kadro seçimi. Yani zaten kadro seçimi evlere şenlik. Biz üç maç üst üste aynı kadroyu değil, neredeyse full farklı kadroyla. Ya bir ara dün Uğurcan falan oynayacaktı. üç maç üç farklı kaleciyle falan çıkacaktık. Yani e, yorgunlarmış bizimkiler. Mesela ben bunun çocukların fikri olduğunu düşünmüyorum. Bu kötü performansa yine iletişimden sorumlu arkadaşlarımın uydurduğu bir bahane olduğunu düşünüyorum. Çünkü tek ligler bizde oynanmadı. Dünyanın her yerinde oynanıyor ya. Herkesin yorgun olması lazım normalde.
Anladım hocam.
Yani rica ederim.
Konuşma için teşekkür ediyoruz. Yorumların için.
Otağ gündem olarak
Yani biliyorsun ben fazla anlamam futboldan ama gene aklımdan gene bir soru.
ya onu ayrıyetten seninle yayından sonra konuşuruz. Çok sorular güzeldi.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Ee, elimizden geldiğince daha neşeli yayınlar yapmayı ümit ediyoruz. İnşallah haftaya güzel yine bu konuyla ilgili de bir yine yayın yapmak nasip olur ama güzel bir yayın yapmak nasip olur.
Yani iki Temmuz'da diyorsun ki evet, linç yemeyi kabul ediyorum diyorsun yani.
iki Temmuz'da maç galiba, öyle bakmıştım en son. Ya inşallah kazanırız. Ee, o çocuklar da sevinir. Ee, Türk milleti de sevinir.
İnşallah.
Türk insanı sevinir. Ee, son bir mesaj verelim. Ben çünkü ufak bir kaşıntım tuttu. Ee, arkadaşlar, Türk insanı sevinsin. Çünkü gerçekten Türk insanı sevinmeyi çok hak eden bir millet, Türk milleti. Ee, Türkiye'li değiliz, Türk'üz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler hocam.